Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün bütün elimde olan sukulentleri göstereceğim. Beraber inceleyelim. Böyle video çekmek güzel oluyor. Sonradan tekrar izlediğin zaman gelişimlerini fark ediyorsun. Ee, ne bileyim, hatıra olarak kalıyor. Güzel oluyor benim için de. Hoşuma gidiyor böyle çekmek. Onslow Sugar güzelleşmeye başladı. Hafiften pembelikler başladı böyle. Böyle birkaç yanık var. Onlar da düzelir. Caroline diye bir türüm var burada. Pembeleşmeler başladı böyle. Yaprak uçları pembe pembe oluyor. Bu da çok güzel oldu. Burada pijama linium var. Burada runyoniler var. Ee, Ghostiler var. Burada bir tane şey var. Ee, ha, şimdi aklıma geldi. Videoyu kapattım. Montrose bir tür var böyle. Bebekli, böyle pembeli güzel bir şey. Burada fantom var. Şu daha kendine gelmedi perle. Ee, burada trompetim var. Ee, bu Çinli bir tür Orange Monroe'ya benziyor böyle. Pembeleşmeler başladı. Bu da Zivey diye bir tür böyle komple turuncu olacak. Burada klavatumlarım var. Böyle çelik aldım. Bebeklemeye başladı. Diğer penceremde bir tane daha saksım var. Çeliklerimi de burada böyle dizdim. Klavatum çok seviyorum ben. Burada yapraktan ürettiğim fantom bebeğim var. Burada Fred'im var. Burada nanalarım var. Burada e, mebinam var. Bu da çok güzel oldu. Burada pembe graptolarım var. Bunlar da güzelleşmeye başladılar. Ee, ben bu balkonu şimdi şöyle şu şekil tüm çiçekleri getirdim. Çünkü bu balkonda güneş var. Diğer balkonda yok kışın. Ben buraya girerken Survivor <laughs> oynuyorum resmen. Şimdi girmeye çalışacağım. Survivor parkuru yapmışım kendime. Girdim. Şöyle şu kadarcık alan. Bunlar var. Aspink, Douglas Hat, Sanyet ve hangisi bilmiyorum. Hepsi birbirine benziyor. Biraz susamış. Burada putkim var. Burada komple bordolaşan bir türüm var.
Burada Raspberry Ice'ım var. Bu da çok güzel gelişti. Burada da e, kızaran bir türüm var. Burada Lulum var. Burada da bir Agavoides türü. Burada bir kıvırcığım var. Burada Elegans albalarım var. Bu da güzel pembeleşen bir tür. Bu şey Morning Dew. Burada Marnier Laposte var. Böyle bu şekilde. Burada Xylitol, Xylitol diyorlar. O türüm var. Burada Purple Delight'ım var. Burada e, Garnet olması lazım. Bu Sienna. Bu böyle bir tür. Bu da e, Giant Red. Güzel özel bir tür. Bakın bunlardan çelikler almıştım. Böyle dallardan yavrular vermeye başladı. Burada turuncu bulaşım var. Burada Big Bang'im var. Bu Athena. Bu pijamalı. Ee, bunun da bir ismi vardı. O da özel bir tür de. Yazmışım da şu an. Süper Boom'larım var burada. Süper Boom'u da ben çok seviyorum. Bubblegum. Bu da çok güzel bir tür. Koreli Ellen aldım kendime. Burada bronzem var. Şu Vera. Bu Marcus. Bunlar Marcus daha renklenmedi. Birleştirdim bu saksıları. Red Velvet kıpkırmızı oluyor. Bunun orijinal fotoğraflarına baktım. Muhteşem bir şey ama bende şu an böyle. Tesla'larım var. Şunlar Marceller. Daha büyüyemediler. Bunlar da böyle. Burada Powder Puff'um var. Marble var. Şu iki yaprağımda yanık oluştu. Silver Frost'um var. Baldilerim var. Bir de netlese baldilerim var. Burada Montrose Minivella var. Burada da fantomlar var. Bunun ismi neydi? Unuttum şu an. Laulensis'im var. Variegate Marcus'um var. Serena'm var. Pink Trumpet. Dream Rose. Bunun ismini şu an unuttum. Tinkerbell. Bayılıyorum bu türe.
Burada bir kıvırcığım var. Claram. Bu da Dream Rose. Elegans türlerine hastayım. Bura böyle bu şekilde. Burada mendozalarım var. Bunlar da çok güzel oldu. Green Emerald Ice. Daha da kızaracak bunlar. Saksıyı doldurmaya başladılar. Harika oldular. Kameram güzelliklerini çok göstermiyor ki. Ah bir gösterse. Burada pikrozlarım var. Bunların da renkleri şahane oldu. Şunlar Verigatelli Graptolardan. Bu Frevel. Bu da özel bir tür. Pes pembe oluyor. Kantem var. Şurada yaprak bebelerim var. Big Waves'ler. Bu da güzel bir tür. Marromlar var. Akulislerim var. Ee, Victor'um var. Bu da kızarıyor. Güzel bir tür. Kristat. O Big Waves dediğimin anacı bu. Bunu da şimdi güneşe getirdim güzelleşsin diye. Golden Glow. Çok pahalı bir tür. Pahalıya aldım zaten. Kocaman. Sion. One Brain. Ee, bunların kellesini aldım. Meridian'dı bu. Ee, bu da şeydi. Unuttum. Gitti. Kellelerini aldım. Bu da böyle bir ayınıyım. Bu türü de çok seviyorum. Ghost. Burada kocaman bir pikrus var. Blue Elf'im var. Fred. Tacitus Bellum bu çiçeği güzel olan tür. Yaprakları yanmıştı, büyüdükçe alta iniyor. Marron. Silver Queen. Perliler.
Netlesene ya. Ellerim çok güzel oldu. Pembe pembe. Pikruzlar var. Mini Bella. Şunlardan kelle aldım. Asıl olan güzelliklerimi göstereceğim. Siyonum çok güzel oldu. Bunlar yeni yeni kökleniyor. Bunlar biraz şey susuz. Bunları sulayayım. Ama şunlar önceden ektiklerim. Bunlar güzel. Şunun rengi çok güzel oldu dışarıda ya. Buradan belli olmuyor. Harika bir pembeliği var. Şu drakon da güzel oldu. Bunun da pembelikleri çok güzel ya. Bu türü de çok seviyorum. Kırdım şurayı. Aa, bu şey. Şu Grapto'nun şey olanı. İsmi neydi, pembe olanı? Bunu öldürmemişim. Ellen de çok güzel pembe oldu ama kamera hiç şey göstermiyor. Çok renksiz gösteriyor. Purple Delight var. Burada da Ghost şey Pikruzlarım var. Burada Phantom var. Bilmiyorum ne. Grapto. Murasaki olması lazım. Varigateli bir şey bu Vera. Ay bunlar da çok susamış. Sanki. Şu susamış. Bu da Purple Delight. Bu mister Richards mutasyon. Bu mister Richards. Bu da mutasyonu. Çok güzel. Bu da mutasyonu. Burada Fred var.
Bu ya buruşmuş ya kökünde bir sıkıntı var. Ya susamış ya sıkıntı var. Vampirim var. Red vampir. Şimdi koleksiyonumun olduğu cam önüne gideceğim. Orada benim en gözdelerim. Evet, buradaki çiçeklerime bakacağız şimdi. Güneşten de ne tarafa doğru yapsak. Şöyle kubik bir netlese deli etti beni ya. Böyle yavrulu, çok güzel formda. Şöyle Monfeir'im var. Dibinde yavruları var. Neyse, toprak dökmeyelim. üç dört tane yavrusu geliyor dibinde. Şöyle burada da Silver Queen'im var. Bu da çok güzel bir tür. Şuradan kelle almıştım. Bebekler geliyor. Harika bir renk tonu var bunun. Sorrento. Böyle kırmızı bordo arası bir tür. Çok güzel bu da. Sequellerim de çok güzel oldu böyle. Pembe pembe çilleniyorlar. Evet. En sevdiğim tür. Clavatum. Pembeleşmeler başladı uçlardan. Maşallah dibindeki bebeklere bakar mısınız? Her yerinden bebek fışkırmış. Çok güzel. Peach Bride'ım. Bu da güzelleşmeye başladı güneş görünce. Sedum A S S T D. Çok harika bir rengi var. Gerçekten şu da bebekler de geliyor. Çok güzel. Şöyle mor grapton var. Şöyle pireti var. Bunun ismi Pireti. Pireti Variegata'dan düz çıkanmış. Bunun bir de varigatası oluyormuş. Vera değil bu arkadaşlar. Vera çillenen. Bu çillenmiyor, bu böyle. Bu şekil bir tür. Bu da Vera saksım. Çok güzel oldu. Renkler harika. Ben Vera'yı çok seviyorum. Şu şey ama. Aa, netlesene ya. Bu, e, bu Sorrento. Diğerleri Vera. Çok güzel.
Burası işte benim güzellerimin köşesi. Geldik bu balkona. Bura büyük, dediğim gibi güneş görmüyor. Bunlar yeni köklenen aeoniumlarım. Bunun anası bu ikisi. Şununki de bu. Snow Beauty. Magic Red'ler var. Armstrong var. Red Lantern. Bunlar puding. Böyle rengi bu şekilde oluyor. Çok güzel. Ariel'lerim var. Mevina Variegata. Ee, orange neydi? Orange'lı bir şeydi işte. Böyle turunculaşıyor. mister Richard Variegata. Çikolata. Kubik, Gamzeli. Hami Melon. Aprikot. Rolly. Kamerada isimleri unutuyorum ya. Tinkerbell. Ay Tinkerbell diyorum. Pretty Pink. Ha, bu Sweet Orange'dı. Ee, bu da White Moonlight. Çok güzel bir tür. Lemon Rose. Ee, Starburst. Gloria. Ghost River. Şu da e, Tacveriye Taşa diye bir tür bura yandı. Aldım. Bu Tinkerbell'in çeliklerini aldım böyle. Yavrular geliyor dibinden. Bu da kendine gelemedi, Noble Red. Bu Butterfly'la Tiny Burger. Bu e, çelik Medusa daha kendine gelemedi. Tırtıl. Çok seviyorum. İki çeşit edindim. Bu kalanşoyu da çok seviyorum.
Şunu size canlı göstereceğim. Bunlar çok güzel renk almaya başladı. Zaten normalde komple bordo oluyor Red Light. Ortadan rengi gelmeye başladı. Harika oldu. Torres. Bunun da dibinden bebeler geliyor. Sonra yerine koyarım. Bunlar da geçen ilkbaharda aldığım ithaller. Şu an renklenmeler çok güzel oldu. Bunlar da ghostlarım. Orion, Aprikot, Ciğer, Fantastik. Bunlar bin bir surat. Şunlar perle türleri. Bu o pembe çiçek açan Tacitus Bellum. Springtime. Burada o çelik aldığım dediğim aynıyumlarım. Draco. Bu da çok güzel oldu. Pembe pembe böyle çizgileri de var. Orange Monroe. Herküles. Sarı çiçek açan kısım. Bunlar hep köklendiler. Bir iki hafta sonra hepsinin yaprakları taş gibi olur. Mango turuncu oluyor bu da. Şampanyam. Bunun yarısını yazın almışım ama toparladı, kendine geldi. Bu da böyle bir tür. Burada da aprikot var. Pink berry mi ney, buna da bir şey diyorlar. Bu da yeni yeni kendine geliyor. Green Rose. Edem. Bunlar yapraktan ürettiklerim hep. Şunlar şey Lovely Rose. Şu da Lovely Rose. Bunlar da yapraktan ürettiklerim. Güzel oldular, büyüdüler.
Bu köklen, köklenmişti. Bugün baktım. Bunu da güneşe atacağım. Bu hep baldi kelleleri almıştım. Yer örtücülerim var. Üç çeşit. Havartiyalar var. Bu da böyle karışık. Bu İthal'den geldi. Çok saçma geldi ya. Tipe bakar mısınız? Baktıkça canım sıkılıyor. Kelle aldıklarım bakın hep bebek patlatmışlar. Ay maşallah bu çok güzel büyümüş. Bunlar da hep yazın umudumu kesip ektiklerim ama ölmediler böyle. Buradaki şu şekilde kupkuruydu yazın. Şu an hepsi açıldı. Tekrardan hayata döndü. Çok tuhaf. Bakın. Hepsi böyleydi. Bunu da kendine gelmesini bekliyorum. Kestim ektim de. Bu Mirine ya. Bunu hiç sevmedim. Bununla aram iyi değil. Ne ölüyor ne kalıyor. Ne atabiliyorum ne satabiliyorum. Şey ya. Güneş alsam yanıyor. Güneşte olmayınca böyle formsuz uzuyor. Cılız cılız oluyor. Dayanıksız. Bilmiyorum, sevmedim ben bunu. Şu Ellen. Bu bir havartiya. Bu kivi. Lotus. Yapraktan büyüyen veralarım. Ay. Ee, yakut kolyem. Yoncam. Çiçeğine bakın ne kadar güzel. Afralar var burada. Anakam Seros'un bir türü. Şurada Verigate Havartiyam var. Hmm, Küba kekiği var verigateli. Burada tesbihim var. Çiçek açacak. İlk defa tesbih çiçeğini göreceğim. Çok güzel kokuyor diyorlar. Merakla bekliyorum açmasını. Bakın şurada tohum. Bu da muz sukulentim böyle uzadı. Çok güzel oldu. Bu kalp kalbem. Yakut. Burada da kalanşo malanşo var işte. Ee, öyle şeyler var. Şurada bir tane pembe aşkın gözyaşı var. Beş kaktüsü var. Böyle işte. Bu şekilde. Ee, çoğunluğunu, sığanı ve en sevdiklerimi güneş tarafına götürdüm. Diğerleri böyle burada.
Böyle hepsini size bir kere göstermek istedim. Ee, abone olup yorum yapan, destek veren herkese çok teşekkür ederim. Vakit ayırıp izlediğiniz için de teşekkür ederim. Herkese iyi tatiller. Benim gibi çocuğu olanlara Allah sabır versin. <laughs> Tatil olunca okulun değerini anlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.